Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün Rubik küpünün nasıl yapılacağına dair bütün yüzlerinin birkaç ipucu vereceğim. Nasıl yapılacağını da göstereceğim. Yalnız bilmeniz gereken bir şey var bununla ilgili. El alışkanlığınızın olması lazım. İlk önce el alışkanlığı kazanın. Sonra da basit hamleler yapın kendi kendinize. Mesela şuradaki rengi yeşili şuraya nasıl getirebilirim gibi. Böyle basit şeyler yapın. Sürekli bu antrenmanları yapın. Ve bir de şöyle bir şey var. Bunda püf noktalarından biri de şu. Mesela 3 hamle yaptın diyelim. Şöyle, şöyle ve şöyle. 3 hamle yaptın diyelim. Sondan yaptığın 2 hamleyi tekrar geri alıyorsun şu şekilde. Yani bu işin püf noktası. Yani 4 hamle yaptıysan 3'ünü geri alacaksın. 4. hamleden, 3. hamleden başlayarak 3-2-1 şeklinde. 3 hamle yaptıysan 2-1 şeklinde geriye alacaksın. Bunun püf noktası bu. Hadi şimdi bozalım bunu ve yapalım. İyice şöyle karışsın. Evet, karıştırıyorum şu anda. İyice karman çorman bir hale gelsin. Evet. Bir tane şeyi çıktı. Onu takalım yerine. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi yapmaya başlayalım. Mesela turuncudan başlayalım. Turuncudan ilk kat kat yapacağız. Önce alt kat, sonra orta kat, sonra en üst kat. Turuncudan başlayalım mesela. Artıyı yapacağız ilk önce. Nerede artı yapacağımız? Ha, şurada bir tane var. Getirdim. Şurada da bir tane var. Onu da getirdim. Diğeri nerede? Şöyle bakıyorum. Ha, o da burada. Şöyle çeviriyorum. Şu hizaya getirdim ve şöyle yaptım. Şu şekilde artıyı oluşturdum. Artıyı oluşturduktan sonra şu taşları eşitleyeceğiz. Hemen eşitleyelim. Eşitlendi, eşitlendi, eşitlendi. Tesadüfen eşitlendi. Yani bazen eşitlenmeye de bilir. O zaman yapacağınız hamle de çok basit zaten. Genelde şu tarafta filan oluyor. Onu şöyle çeviriyorsunuz. Şu şekilde en alta getiriyorsun. Şöyle yapıyorsun. Ve şu şekilde yaptığı zaman buraya geliyor. Hamlesi basit yani. Bakın geri alıyorum ondan sonra hamleleri, gördünüz mü? Tekrar artı oluştu.
3 hamle yaptıysan 2-1 şeklinde geriye alacaksın. Bundaki temel püf noktası bu. Şimdi şuraları getirelim. Bunlar da şuralarla renkleri aynı olacak. Hemen yapalım onu da. Mesela yeşil, sarı nerenin? Şuraya gelmesi lazım. Hemen getirelim. Geldi. Yeşil, sarı. Beyaz, yeşil. O da şuraya gelecek. Hemen getirelim onu da. Evet, geldi. Dediğim gibi el alışkanlığınızın olması lazım. Beyaz, mavi. Nerenin bu? Şuranın. Yanlış yerde duruyor. Hemen onu getirelim yerine. O da geldi. Ve geriye zaten şu kaldı. O da mavi, sarı, mavi, sarı. O da oturdu. Ha, bir tane daha eksiğimiz varmış. Onu da hemen getirelim. Tamam. Bakın şimdi eşit oldu, gördünüz mü? Alt kat bitti. Orta kata geldik sıra. En üst kat kırmızıymış. O yüzden şuraları kırmızı olanlar benim işime yaramaz. Şu işime yarar ama şu yeşil. Ya da sarılardan başlayalım. Sarı mavi. Sarı mavi şuraya gelmesi lazım. Geldi. Sonra sarı yeşil, o da burada. Tam tersini yapıyoruz. Bu sefer de şu şekilde hamlemizi yapıyoruz. Geldi. Şimdi yeşil, beyaz şuraya mı gelecek? O da geldi. Onu da oturttuk. Sonra mavi, beyaz şuraya gelecek. Evet, o da geldi. Evet, alt katta bitirdik. Kırmızı. Şimdi her taraf kırmızı olmuş. O yüzden yani herhangi bir şeyle şu anda şuraları eşitleyemiyorum. Burada yukarıda da artıyı yapmam lazım. Nasıl yapalım? Ha, şöyle bir düz çizgi oluştuğu zaman kendinize doğru şöyle çevirin. Aynı şeyi şöyle tekrar yapın. Hah, mavi. Şimdi mavi geldi buraya. Mavi bana baksın. Mavi yüz.
Evet, sarı. Evet. Orta kısımda düzlüğü oluşturduk. Şimdi artıyı yapacağım. Tekrar aynı hareketi yapıyorum. Yanlamasına bize paralel olsun. Evet. Artıyı yaptık. Şimdi şu renkleri eşitleyelim. Yeşil. Burada sarı burada. Şu ikisi oluşmamış. O zaman şu oluşanlar sol tarafta dursun arkadaşlar. Onu da şöyle eşitleyeceğiz. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi eşitlendi. Şimdi geriye şunlar kaldı. Bakalım sarı, mavi. Sarı, mavi, kırmızı. Bu oturmuş. Şeyi yanlış duruyor ama oturmuş sonuçta. Bu oturmamış. Beyaz yok çünkü buralarda. Beyaz şu tarafta kalmış. Oturan şuydu. Şu oturmuş mu bakalım. Oturmamış. Yeşil var burada. Oturmamış. Şu tarafa ait olması lazım. O zaman oturduysa oturan taş şurada sol tarafta dursun. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu şekilde olsun. Hamlelere dikkat edin. Bakalım. Oturmuş. Mavi, kırmızı, sarı oturmuş. Beyaz, kırmızı, yeşil oturmamış. Bu da oturmamış. Dolayısıyla kırmızı, ya bu da oturmamış. Aynısını bir daha yapalım. Ta ki olana kadar. Bakalım oturmuş mu? Bu oturmuş. Oturmuş. Oturmuş ve oturmuş. Tam anlamıyla oturan şu. O zaman şuradan başlayacağız. Tam anlamıyla oturduğu için. Kırmızıları üste getireceğiz. Başlayalım hemen. Evet. Hiç bozmuyoruz. Şu üstü çeviriyoruz. Tekrardan aynı hamleyi yapıyoruz. Bozmuyoruz. Üstü çeviriyoruz sadece. Ve Rubik küpümüz tamamlandı arkadaşlar. Dediğim gibi el alışkanlığınızın olması lazım. Ve basit hamleleri ilk önce kendi kendinize antrenman yapın. Ve püf noktası da dediğim gibi 3 hamle yaptıysan bunu 2-1 şeklinde geriye alacaksın. 4 hamle yaptıysan 3-2-1 şeklinde geriye alacaksın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olursanız kanalıma ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.